Urfanatik TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Değerli izleyenler, ben Melek Çelik. Urfanatik TV ana haber bülteni ile karşınızdayım. Ramazan bayramına sayılı günler kala bayramlık kıyafet satışları da başladı. Esnaf beklenen yoğunluğunun olmadığını ifade etti.
Ramazan ayının bitmesine sayılı günler kala çarşı ve pazarlarda bayram hareketliliği başladı. Bayram için çarşı ve pazarlara akın eden vatandaşlar bütçelerine uygun alışveriş yapmalara yöneldi.
Olabilir diyorum ama ondan dolayı da değil. Ama iş yok kardeşim. Ürünler çok pahalı.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bayrama sayılı günler kala mağazalarda satış yapılmaması durumundan mağaza çalışanları oldukça şikayetçi.
Bir zam oldu. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Vallahi işlerdeki son durum şu şekil sana söyleyeyim.
Esnaf durgunluğu hava şartlarına ve geçen yıla kıyasla %100 zam olmasına bağlıyor.
Biz de etkileniyoruz. Yani işler kesat gidiyor bu aralar. Bayram öncesi hareketlilik başlayacak mı? İşte hava şartlarına bakıyor. Şimdi hava kötü olduğu zaman sen dışarı çıkar mısın? Çıkmazsın. Bizim de işimiz o zaman yürümez. Öyle hava şartlarına bakıyoruz. Allah kısmet ederse inşallah diyoruz yani. Geçen yıl kıyasla geçen yıl daha iyiydi ya. Geçen yıl hava şartları da uygundu. Havalar sıcaktı diye insanlar geliyordu. Ama bu sene hava şartları uygun olmadığı için millet ne yapacağını bilmiyor şu anda. Geçen yılla bu yıl arasında %50 arasında fark var. Geçen yıl 50 lira olan şey bu yıl 100 lira. Ya ama bunun sebepleri var. Asgari ücrete zam gelmiş. %53 oranında bir zamlık var. İster istemez her şeye zam geliyor. Havalar da mübarek İngiliz havasını arattırmıyor. Bir bakıyorsun güneş, bir bakıyorsun yağmur. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor. Yarın...
AK Parti Milletvekili adayı Nihat Kılıç, seçim çalışmaları kapsamında Suruç'ta halkın talep ve önerilerini dinleyerek projelerini anlattı.
14 Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimler için destek isteyen Kılıç, Türkiye yüzyılı için doğru zaman, doğru adım, doğru adımlarla yol devam sloganlarıyla vatandaşlara seslendi. Suruç'ta esnaf ziyaretleri ve vatandaşlarla yapılan görüşmelerin ardından konuşan Kılıç, AK Parti'nin bir parti değil bir dava olduğunu belirterek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 14 Mayıs'ta tekrar zafer kazanarak Türkiye'yi 100 yıla hazırlayacaklarını ifade etti.
Nihat Kılıç, Suruç'ta yaptığı temaslar sırasında sebze ve meyve esnafını ziyaret ederek esnafla bir araya geldi. Esnafların sorunlarını dinleyen ve çözüm önerilerini sunan Kılıç, esnafların dua ve desteğini aldı. Vatandaşların sıcak karşılamalarından dolayı teşekkür eden Kılıç, Suruç'taki temasların ardından seçim çalışmalarına devam etmek üzere bölgeden ayrıldı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Nihat Kılıç'ın Suruç'ta gerçekleştirdiği temaslar seçim çalışmaları kapsamında halkla buluşmaların devam ettiği bir süreçte gerçekleştirdi. AK Parti 14 Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimler için halkın Milliyetçi Hareket Partisi 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için belirlendiği Şanlıurfa milletvekillerini tanıttı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfalıların temsilcisi olarak inşallah 14 Mayıs'ta hep beraber bunu sağlayacağız. Ben yine sizlere Viranşehir'den, Ceylanpınar'dan, Suruç'tan, Birecik
Mehmet Akif İnan konferans salonunda düzenlenen tanıtım törenine MHP İl Başkanı Mahmut Güneş, MHP Milletvekili İbrahim Özyavuz, İl Teşkilat ve partiler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından MHP İl Başkanı Mahmut Güneş selamlama konuşmasını yaparak 14 milletvekili adayını tanıttı.
Önemli bir seçim yaşayacak. Geçmişten bugüne yapılan seçimlerin anlamı dışında Türkiye'mizin 100 yılına girerken yapılacak ilk seçim olması hasebiyle bir kat daha fazla önem arz etmektedir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında yapılacak olan bu seçim Türkiye'nin ikinci asra nasıl başlayacağı konusunda da çok önemli bir belirleyici seçim olacak. Değerli kardeşlerim, sizlerin verdiği oylarla 2018 yılından beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gücümüzün yettiği kadar sizleri temsil etmeye çalıştık. Sürekli birbirinden zıt fikirlere sahip olan siyasi partilerin derme çatma bir araya gelerek kurduğu hükümetlerle gelmiş. Ama sizlerin 2017 yılında anayasayı değiştirmenizle birlikte Türkiye'de yeni bir başlangıç.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, Birecik ilçesinde gerçekleşen afet konutlarının temel atma törenine katıldı.
14 Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimler için destek isteyen Kılıç, Türkiye yüzyılı için doğru zaman, doğru adım, doğru adımlarla yol devam sloganlarıyla vatandaşlara seslendi. Suruç'ta esnaf ziyaretleri ve vatandaşlarla yapılan görüşmelerin ardından konuşan Kılıç, AK Parti'nin bir parti değil bir dava olduğunu belirterek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 14 Mayıs'ta tekrar zafer kazanarak Türkiye'yi 100 yıla hazırlayacaklarını ifade etti. Nihat Kılıç, Suruç'ta yaptığı temaslar sırasında sebze ve meyve esnafını ziyaret ederek esnafla bir araya geldi. Esnafların sorunlarını dinleyen ve çözüm önerilerini sunan Kılıç, esnafların dua ve desteğini aldı. Vatandaşların sıcak karşılamalarından dolayı teşekkür eden Kılıç, Suruç'taki temasların ardından seçim çalışmalarına devam etmek üzere bölgeden ayrıldı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Nihat Kılıç'ın Suruç'ta gerçekleştirdiği temaslar seçim çalışmaları kapsamında halkla buluşmaların devam ettiği bir süreçte gerçekleştirdi. AK Parti 14 Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimler için halkın
AK Parti İzmir 2. Bölge 1. Sıra Milletvekili adayı Şanlıurfalı AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı Eyüp Kadir İnan, seçim çalışmalarını yaptığı sırada sokakta tipli gençlerle karşılaştı. İkilinin diyaloğu sosyal medyada gündem oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı yapılan 897 afet konut temel atma, 659 konut ve 61 dükkan anahtar teslim töreni Bireciklerden yoğun ilgi gördü.
Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Şanlıurfa'ya gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinginde bağlantı kurarak gerçekleştirdiği temel atma törenlerinde Birecik ilçesinde milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, Birecik Belediye Başkanı Mahmut Mirkelam ve Birecik Kaymakamı Kadir Duman hazır bulundu.
Sabırlar ihsan eyle. Yaralılarımıza şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi devleti.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'nın tarihi mekanlarından Balıklıgöl'de vatandaşlar ile sohbet ederken sürpriz ile karşılaştı.
14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala sokaklarda hareketlilik de arttı.
Selam söyle. Şöyle vereyim. Eyvallah. Broşür yırtmak yok. Her broşür.
Siyasi partilerin milletvekili adayları seçim çalışmaları kapsamında esnaf ve vatandaşları ziyaret ederek seçimlerde destek istiyor.
Bu da bizim. Ben seninkini aldım. Sen de benimkini alacaksın.
Seçim çalışmalarının en yoğun olduğu kentlerden biri olan İzmir'de AK Parti ve tipli gençlerin broşür dağıtırken karşılaşmaları ve ardından yaşanan diyalog dikkat çekti.
Hep beraber. Sena yazı bağlı bak. Sizin aday seçim sırası. Evet. O da yakın arkadaşım. Selam söyle. Şöyle vereyim. Eyvallah. Broşür yırtmak yok. Her broşür. Broşür yırtmak yok. Her broşür çok büyük bir alım teri. Eyvallah. Al bakalım. Bizim broşürden de verin. Bu da bizim. Ben seninkini aldım. Sen de benimkini alacaksın.
İYİ Parti'nin 14 Mayıs'ta gerçekleşecek olan 28. dönem milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik başlattığı seçim kampanyasının yeni videosu yayınlandı. Videoda Ahmet Eşref Fakıbaba'nın sözleri yer aldı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in 28. dönem milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik beyannamesinde toplumsal sözleşme vizyonu olarak ortaya koyduğu adil, saygılı, nitelikli, güçlü Türkiye anlayışları işlenen iletişim kampanyası serisinin birinci videosu Saygılı Türkiye oldu.
Hakkı hakka teslim eden ahlaklı bir Türkiye.
İYİ Parti'nin resmi hesabından artık bir kişinin değil 85 milyonun her bir ferdinin iki dudağından çıkan sözlere Saygılı Türkiye konuşulacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak notuyla paylaşılan videoda 21 yıllık AK Parti iktidarının devlet anlayışından uzaklaşarak kavga ve nefretten beslenen siyasi tavrına karşı İYİ Parti'nin ahlaklı, kapsayıcı ve saygılı bir Türkiye inşa etme hedefi vurgulandı.
Kapsayan bir Türkiye. Binlerce yıllık demokrasi kültürümüzden aldığımız gücümüzle farklı düşüncelere, fikirlere ve görüşlere saygılı bir Türkiye.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıktığı otomobilin refüjde bulunan aydınlatma direğine çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında sürücü yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Kuzeybatı Çevre Yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kuzeybatı Çevre Yolu'nda seyir halinde olan henüz sürücünün ismi öğrenilmeyen 63 FK 425 plakalı otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan araç refüjde bulunan aydınlatma direğine adeta ok gibi saplandı.
Oha! <laughs> Siyah basınca uçtu, benden değil.
Kaçıncı haber bu?
Benden değil. Siyah basınca uçtu.
Kaçıncı haber?
Kaç bu?
8.
8.
Ama montajlar çok zor olacak. Bak ne?
Ama benlik değil, siyaha bir bastım.
Dün bir tane vardı bak. O bana nerede?
Siyah bir bastım uçtu.
Aynen bazen çok hızlı.
Dün içine nazar değdirdi o.
Hazır olduğun zaman oku.
Bekle. Tamam. Başlıyorum.
Oku.
Binlerce Birecikli'nin katıldığı AK Parti Birecik Seçim Bürosu'nun açılışını yapan Şanlıurfa AK Parti Milletvekili adayı Bekir Bozdağ, 14 Mayıs'taki seçimlerde Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan ne?
Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olarak
Mızın dedim. Mızmış. Bekleyin.
Baştan
Başa alıyorum. Rezil ettim ya. Uf.
Cumhurbaşkanımız işte.
Mızın dedim ben.
Ha.
Sonra Recep Tayyip Erdoğan'ı görünce bir afalladım. Tamam. Tekrar.
Bir daha tıkla.
Ama ne saçma bir şey ya.
Orada kalem bir kere
Düzgün mü şu an?
Bekle bekle. Kalem bir kere.
Oldu.
Başa gelsin.
Bekle.
Baştan.
Tamam. Melek aslında o kalem var. Bak çok yavaş, kontrolü çok yavaş bas. Kendi kendine akar sen okursun. Hiç zorlanmazsın.
Tamam, bırakıyorum.
Çok yavaş bas. Hızlı bastın mı hızlı gidiyor.
Başlatıyorum.
Tamam.
Binlerce Birecikli'nin katıldığı AK Parti Birecik Seçim Bürosu'nun açılışını yapan Şanlıurfa AK Parti Milletvekili adayı Bekir Bozdağ, 14 Mayıs'taki seçimlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin yeni yüzyılını inşa edecek.
14 Mayıs genel seçimleri öncesi Şanlıurfa'da AK Parti'ye olan samimiyet bir kez daha Birecikliler tarafından gösterildi. AK Parti milletvekili adayı olan Mehmet Faruk Pınarbaşı, Birecik'te seçim bürosunun açılışını büyük bir coşku ile yaptı. Binlerce Birecikli'nin katıldığı açılışı AK Parti milletvekili adayı Bekir Bozdağ ve beraberindekiler gerçekleştirdi.
Adalet Bakanımız Bekir! Bekir! Bekir!
Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Alerji ve İmmünoloji Uzmanı Doktor Asena Pınar Sefer, atopik dermatit birçok faktöre bağlı olarak kronik bir cilt hastalığı olduğunu belirtti.
Atopik dermatit egzama birçok faktöre genetik, çevresel bağlı olarak kronik bir cilt hastalığıdır. Çoğunlukla erken çocukluk döneminde başlar. Atopik yürüyüş olarak adlandırdığımız sürecin ilk basamağında yer alır.
Görebiliyoruz ama en sık çocuklarda ve özellikle de ilk 2 yaş çocuklarda görüyoruz. Çocuklarda en sık gördüğümüz kronik cilt hastalığıdır. Bu çocukların hali hazırda cildi kuru, çok kaşıntılı, hassas, kızaran bir yapıya.
Bu özelliği ile ileriki yaşlarda astım ve alerjik rinit gibi diğer alerjik hastalıkların gelişiminin habercisi olma özelliğini taşımaktadır.
Bu kaşıntılı cilt durumunun olması ve lezyonları görerek tanımızı koyuyoruz. Tanıyı koyduktan sonra yapmamız gereken hastalarda akut alevlenmeleri tetikleyen özel faktörleri
Atopik dermatit egzama hastalarının ve ailelerinin yaşam kalitelerini olumsuz yönde etkilemektedir.
sıcak, terleme, paketli gıda tüketimi gibi faktörler bulunmaktadır. Çeşitli testler yaparak ve ailelerimizle konuşarak hastalardaki bu
Bugün sizlere halk arasında alerjik egzama olarak da bilinen atopik dermatit egzama hastalığından bahsedeceğim.
önemli olay bütün egzamalı çocukların cildi günlük olarak nemlendirilmelidir. Bunun dışında yazacağımız reçeteli bir takım kremlerle de hastanın alevlenme döneminde kullanacağı tedavisini planlıyoruz. Besin alerjileri dediğimiz gibi bu
Alerjik egzama alevlenme ve düzelme dönemleriyle izleyen kronik bir cilt hastalığıdır. Biz bunu bütün yaş gruplarında görebiliyoruz ama en sık çocuklarda ve özellikle de ilk 2 yaş çocuklarda görüyoruz. Çocuklarda en sık gördüğümüz kronik cilt hastalığıdır.
tedavi planlarımızı gözden geçiriyoruz. Hastalarımızın şikayetlerini tekrar dinleyerek alevlenmelerinin kontrol altında olup olmadığını
Bu çocukların hali hazırda cildi kuru, çok kaşıntılı, hassas kızaran bir yapıya sahiptir.
besin alerjilerinde de azalmalar görüyoruz. Ancak bu hastalarımızda ileriki dönemlerde alerjik astım, alerjik saman nezlesi gibi diğer
Ve araya giren bir takım enfeksiyonlarla da sarı akıntıları olabilen lezyonlar oluşturmaktadır.
devam etmesi gerekmektedir. Sağlıklı günler dilerim. Merhabalar, ben Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Alerji ve İmmünoloji Uzmanı Doktor Asena Pınar Sefer. Bugün sizlere halk
Biz tanıyı çocuklardaki bu kaşıntılı cilt durumunun olması ve lezyonları görerek tanımızı koyuyoruz.
düzelme dönemleriyle izleyen kronik bir cilt hastalığıdır. Biz bunu bütün yaş gruplarında görebiliyoruz ama en sık çocuklarda ve özellikle de ilk 2 yaş çocuklarda görüyoruz. Çocuklarda en sık gördüğümüz kronik cilt hastalığıdır. Bu çocukların hali hazırda cildi kuru, çok kaşıntılı, hassas, kızaran
Tanıyı koyduktan sonra yapmamız gereken hastalarda akut alevlenmeleri tetikleyen özel faktörlerin belirlenmesidir. Bunlar arasında besinler başta olmak üzere bir takım alerjiler, çok sıcak terleme, patatesli gıda tüketimi gibi faktörler bulunmaktadır.
hastalarda akut alevlenmeleri tetikleyen özel faktörlerin belirlenmesidir.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarıların ardından Şanlıurfa'da beklenen yağış sabah saatlerinde başladı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Şanlıurfa için yağış uyarısında bulunmuştu. Uyarıların ardından sabah saatlerinde beklenen yağış kent merkezinde başladı. Yağışa hazırlıksız yakalanan vatandaşlar ıslanmamak için iş yerlerin ve evlerin saçaklarının altına girerek yağmurun hafiflemesini bekledi. Yağışın durmasıyla vatandaşlar yollarına devam etti.
Evet değerli izleyenler, Urfanatik Ana Haber Bülteni'ni burada noktalıyoruz. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.